Günaydın.
Günaydın herkese. Çeşme'deyiz arkadaşlar. Güzel bir kararla Sakız Adası'na geçme planı yaptık.
Evet.
Sabahın erken saatlerinde geldik. Hemen limanın karşısında karavanımızı park ettik. Biletlerimizi aldık. Zaten yeşil pasaportumuz da vardı. 2 günlük, yani bugün gidip yarın akşam döneceğimiz bir Sakız Adası planı yaptık. Feribotumuz hazır. Çiğdem heyecanlı. Evet. Her şey yolunda. Biletleri kaç liraya aldık?
Gidiş dönüş kişi başı 25 euro.
Evet. Yani şu an keyifli her şey. Hava da çok güzel.
Aynen.
Bakalım nasıl geçecek.
Güneş daha doğmadı hayatım.
Aynen öyle. Bakın limandayız. Umarım her şey yolunda gider. O zaman iyi yolculuklar. Yolculuğumuz başladı. Yaklaşık 40 dakika sürecek. Hava muhteşem. Çok keyifli. Arkadaşlar Sakız Adası'na geldik. Burada hemen bir odamızı kiraladık. Bakın odamızın manzarasını göstereyim size. Harika. Tam merkezdeyiz. Birazdan araba kiralayacağız ve Sakız Adası'nı gezmeye başlayacağız. Evet, şimdi otelimize yerleştikten sonra bir tane araba kiraladık. Kiraladığımız araba Panda. Onu teslim aldık. Yola çıkmaya hazırız. Hazır mısın hayatım?
Evet, hazırız.
Hadi gidelim bakalım.
Değişik heyecanlı.
Evet arkadaşlar, şu an Kambos bölgesindeyiz. Burada yörenin kendi taşlarıyla yapılmış binalar mevcut. Aynı zamanda buranın narenciyesi çok meşhur. Tüm adanın narenciyesi belki de bu bölgeden temin ediliyormuş. Aynı zamanda Amerikalı işte büyük zenginlerin de buralarda evleri bulunuyormuş. O bölgeden geçiyoruz, Kambos.
İpek böcekçiliği de yaygınmış burada.
Evet, burada ipek böcekçiliği de yaygınmış.
Kambos bölgesinde, evet.
Yolları çok dar ve büyük sarı, bakın sarı taşlardan oluşan evler var burada.
Çok güzel ama. Burası kilise mi? Evet, portakal ağaçları, servi.
O serviyi de çözdün. Dünkü geziden sonra.
Evet. Dünkü arboretumdan sonra Uzbaş Arboretum.
Arboretum.
Evet, şu evi gösterelim bak, çok güzel. Evet. Yapıtlar bu şekilde eski taşlarla, adanın kendine özgü taşlarıyla yapılmış evler.
Arkadaşlar Sakız Adası'nı gezmeye başladık. Birinci durağımız Armolya. Burada sakız ağaçları meşhur. Bir de ne meşhur burada?
Seramik.
Seramik. Yani evet, çanak falan meşhur.
El yapımı seramikler meşhur.
Şu an Sakız Adası'ndaki Armolya'daki sakız bahçesine geldik.
Aynen.
Bakın bu ağaçlar çok güzel gerçekten.
Çok güzel ağaçlar. Şekilleri falan çok tatlı.
Bunlar arkadaşlar yağmur sularıyla yeşeriyor. Hiçbir şeye ihtiyaç duymuyor. Ve o zamanlar, eski zamanlardan beri sakız inanılmaz değerli. Bu adanın en değerli adını da aldığı ürünü. Biraz da Sakız Adası'ndan bahsedelim size arkadaşlar. Sakız Adası Yunanistan'ın en büyük 5. adası.
Ege Denizi'nin aynı zamanda.
Evet.
5. adası en büyük. 1566'dan itibaren Osmanlılar'da 355 ya da 56 olması lazım. 350 küsür kadar işte Osmanlı'da kalıyor Sakız Adası.
150 yıl.
Evet yıl.
Oo. Kim almıştı burayı?
Kanuni Sultan Süleyman döneminde Piyali Paşa
Evet, Piyale Paşa buraya 80 tane 80 tane teknesiyle geliyor.
Cenevizlilerden alıyor.
Büyük donanma gemisiyle geliyor.
Tekne donanma.
Büyük askerle ve hiç savaşmadan alıyor burayı.
Evet, o zamandan itibaren Osmanlı'da 356.
356 350 küsür yıl kalmış ve o zamanlar şey yapmışlar.
Evet.
Buradan vergi almamışlar. Demişler ki siz sakız bize gönderin yeter demişler.
Aynen.
Ve din konusunda, dil konusunda da özgür bırakmışlar ada halkını.
Aynen.
Böyle inanılmaz güzel, bakın güneş de oradan vurdu.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet, bu köy aynı zamanda el sanatlarıyla çok meşhur. Arkadaşlar ikinci durağımız Pirgi köyü. Pirgi köyü, Pirgi Kule demek. Sakız ağaçlarını korsanlardan korumak için inşa edilmiş bir köy burası. Evlerinde şu motifleri görüyoruz arkadaşlar. Bu motifler nasıl olmuş hemen anlatayım. Nehirden ve deniz kenarlarından çıkan kumu eve sıvıyorlar. Sonra üstüne 3 kat kireç boyuyorlar. Ve üstüne koydukları geometrik şekilleri kazıyarak, karista denilen teknikle kazıyarak bu hale getiriyorlar. Bundan nerede var? Kapadokya'da ve Cezayir'de var. Bunlar Cenevizlilerin bir tekniğiymiş. Nasıl, beğendin mi hayatım?
Güzel.
Kapadokya'da ve Cezayir'de varmış bu sistem. Yani bu şekilli evler. Aynı zamanda nazar boncuğu ve para da koyuyorlarmış bunların arasına ki o eve şans ve para getirsin, nazar değmesin o ev diye. Evet, hediyelik eşyalar olmazsa olmazı. Evet, Pirgi'de Kolombus kapısının önündeyiz. Onun kapının üstünde ona ait gördüğünüz gibi tabelası var. Kolombus, Kristof Kolomb arkadaşlar Amerika'yı keşfetmeden önce burada kaldığı inanılıyor. Çünkü burada çok gezginciler geliyor bu Pirgi'ye. Burada kalıyorlar. Onlardan harita almak için de Kristof Kolomb buraya geliyor. Amerika'yı keşfetmeden önce de bu evde kaldığı söyleniyor. Ve bir rivayete göre bu kapının önünden geçen mutlaka Amerika'ya da gidiyor. Artık inanırsan. Evet, adada yapılan en güzel şeylerden bir tanesi, en önemli şeylerden bir tanesi domates kurutuyorlar. Bakın her evin üstünde de, her kapının üstünde görebiliyorsunuz.
Evet, burası meydanı.
Ne kadar güzel.
Tabii yazın inanılmaz dolu oluyor. O yerim için. Evet, Pirgi'nin tam ortasında bir saat kulesi var. Çok ihtişamlı. Aynı zamanda bir de kilisesi var burada. Kilise tadilattaymış. O yüzden kapalı. Evet. İçerisi gözüküyor herhalde tadilatta. Dar sokakları, şekilli binaları, işte Pirgi. Bu ne için biliyor musun hayatım? Bakın kapının önüne konulan suyun anlamı oraya kedi oturmasın diye. Oraya su konulursa kedi oturmazmış.
Deney mi?
Evet, denemek isteyenler için. Pirgi ile alakalı bir bilgi daha. Bakın arkadaşlar, çiçeği oradan çıksın. Kapılarda eğer anahtar üstünde duruyorsa o evde yaşlı var demektir. Hani gelen giden kapısını açsın, girsin, ona yardım etsin diye anahtarları üstünde bırakıyorlarmış.
Aynen. Kapı çaldığı zaman gelip açamayacak durumda olduğu için anahtarı kapının üstünde bırakıyorlar. Ama nasıl güvenilir bir sistem? Bizim Türkiye'de olsa soru işareti.
Yani demek güveniyorlar.
Değil mi yani? Aynen.
Ya da kaybedecek bir şey yok.
Evet, öyle de olur.
Evet. Pirgi bitti. Şimdi yola devam ediyoruz. Evet, şimdi de Sakız Adası'nın bir başka köyü Mesta'dayız. Mesta da yine Sakız ağaçlarını korsanlardan korumak için iç kesimlerde oluşturulan bir köy.
Su kuyularını da koruyor.
Evet, burada su kuyuları var. O zamanlar su kuyuları çok önemli olduğu için her su kuyusunun başında asker bekliyor.
Asker var. Evet.
Bir de gözetleme kulesi varmış. Daha doğrusu burada en meşhur kilisesi, en büyük kilisesi Taksiyaris Kilisesi.
Adanın en büyük kilisesi Mesta'da. Taksiaris. Birazdan ona da gideceğiz.
Kilisenin aynen. Bu kilisenin kulesi aynı zamanda gözetleme kulesi olarak da kullanılıyormuş.
Evet.
Neden? Korsanlardan korumak için işte. En önemli şey de dar sokaklarının olması, ince uzun yapıtların olması. Sebep de buraya gelen korsanlar kaybolsun diye.
Evet, labirent gibiymiş.
İnce uzun, evet, dar
Kaybolsun ve teker teker onları yakalayalım diye dar sokaklar ve birazdan göreceksiniz üstten bağlı, birbirine bağlı kemerler şeklinde oluşmuş bir köy.
çok güzel.
Evet, bakın o dar sokaklardan içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıda da birbirine bağlı kemerler şeklindeler. Korsanlar bu sokaklarda yürürken üstte de buranın halkı birbirinden binaların üstünden birbirine geçiyormuş. Buranın bir diğer özelliği de burası UNESCO'nun Dünya Koruma Listesi'nde. O yüzden çok değerli. Çiçi de geliyor. Burası The Captain Gate. Sadece kale girişi buradanmış. Bakın şöyle söyleyeyim. Böyle göstereyim. Görüyorsunuz. Biz şu an buradayız. Burası kaptan girişi. Bir girişi var buranın. Evet. Mesta'da gezimiz devam ediyor. Büyüleyici bir gezi. Masalsı bir yer. Vay vay vay.
Kiliseler yok. Derken bir çift daha geliyor.
Şimdi de Mesta'nın meydanında bulunan adanın en büyük kilisesi Taksiaris Kilisesi'ndeyiz. Bu da Çan Kulesi. Aynı zamanda gözetleme kulesi olarak kullanılıyormuş. Evet, buranın bir özelliği var arkadaşlar. Bakın şurası bizdeki cami girişine benziyor değil mi? Camilerdeki gibi mesela. Çünkü buranın yapımı Osmanlı zamanında başlanmış. O nedenle Osmanlı'nın tüm dünyaya karşı din özgürlüğü anlamında hoşgörüsünü simgeliyor.
Evet, Taksiyaris Kilisesi'ni gezdikten sonra kilisenin altında böyle hava da çok güzel. Çok güzel bir kafe var. Oraya geldik şu an. Birer kahve molası verdik. Sokak aralarında o kadar sessizliğe alışmıştık ki bir anda buraya gelince insan sesleri kalabalık falan, ne oluyor falan dedik acaba. Ayin falan mı var <laughs> dedik.
Evet, papazları gördük.
Papazları gördük evet. Ama insanlar burada, hava da çok güzel şansımıza, güneşli bir gün. Öyle keyfini çıkarıyoruz işte. Yalnız şu ana kadar gezdiğimiz yerler arasında en çok Mesta'yı sevdik değil mi?
Evet, yani yazın buralar daha efsane olur.
Çok daha hareketli, çok daha güzel.
Aynı zamanda ne yapıyoruz bakın. Hop, ajandamızdan planımızın devamını okuyoruz.
Öyle biz kahvelerimizi yudumlayalım. Sonra gezmeye devam edelim.